Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Project Slayer'de ateş nefesi nasıl alınır onun videosunu çekeceğiz. Bana almayacağız, ben iblisim şu anda, Umut abiyi alacağız. O da şu anda aynı videoyu çekiyor. İkimiz de aynı videonun konusunu yapıyoruz resmen ya. Ben
Şimdi bizim boynuz almak için arkadaşlar öncelikle buradan bandaj almamız gerekiyor birkaç tane. Ben 200 tane bandaj aldım. Şimdi gidiyoruz satıcıya. Satıcı da şeydi Tengi'nin yine şu
Evri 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 konuşamadı adam.
satıcı. Satıcı da neredeydi? Neydi ya onun ismi?
Şey mi? Wop City mi?
Most Train Location mıydı? Onda bir şey de herhalde. Bakayım bir.
Wop City'de olması lazım abi ya.
Wop City.
Wop City'de abi, gel Wop City'ye gel. Aynen arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar satıcı da Wop City'de de unutmayın tamam mı?
Şu.
Bak bunlar çok önemli. Ben yanlış yere gidiyorum arada be.
Oh Wop.
Ya ikinci map çok saçma ya. Wop City. What the hell?
Umut abi konuşmayı unuturken.
Kanka ben çok saçma yerlere gidiyorum biliyor musun?
Niye?
Yolu bilmiyorum çünkü.
Ben bayağıdır oynuyorum.
Olabilir mi?
Ben bayağıdır oynuyorum abi. Ben bile zor öğrendim yani. Agalarım buraya geliyorsunuz şimdi. İşte bunları almak için mesela ben şunu bir yapayım mesela. 500 ya. 500'e 2 tane Demon Horn veriyor. Veya şu kılıcı sayatalım. Kaç tane? 3500'e kaç tane veriyor bakalım. Gel gel. 16 tane veriyor mesela 3500'e. Böyle kasabilirsiniz yani, istediğiniz gibi kasabilirsiniz mesela şöylemesine. Eşyalarını satarak kasabilirsiniz. Bende bayağı bir eşya var ama satmaya üşeniyorum. Vallahi bak.
Şimdi buradan arkadaşlar bu yara bantlarının hepsini satacağız gördüğünüz gibi.
Aslında ben de alayım ya.
Bakın şimdi ben buraya 200 tanesini koyacağım teker teker uğraşarak. Bu arada hani bak oyun çok iyi ama cidden çok uğraştırıyor. Vallahi birisi hani yanında kasmadığı sürece uğraştırıyor yani. Sen kasılmış geldin bize kastırdın ama biz mesela öyle başlasaydık hiçbir şey anlamazdık, oyun biterdi. Teşekkürler.
Ben işsizim abi, benim işim yok. Ben kasıyorum sadece yani.
Bu arada umarım yeter ha. Ben bayağı bir koydum ama
Bende de bayağı bir var ya. Ben de alıyorum abi. Bende 50 tane falan oldu şu an yani. Ben de veririm sana.
şu an 40 tanesini aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi eyvallah. Kaç tane kaldı şimdi?
Sende 40, sana kaç tane eksik? Sende kaç tane eksik?
Bu arada 150 tane mi gerekiyordu?
Evet.
O bende 40 tane daha eksik kanka. Birazcık daha gidip alayım bari. Hazır 20K daha var.
Ben verirdim ya.
Kanka hub'a girmemiz gerekiyor ya.
O da doğru, hiç uğraşmayalım, gel. Ben para vereyim mi sana?
Hayır demem.
20K ver dedin. Az önce 20K var dedim bak. <laughs>
Tamam birazcık daha da atma mı dedik ya.
Hayır desen şaşardım zaten.
Bak dayak yiyorum, mutlu musun ya? Adamların hepsi beni dövüyor.
Kurtardık. Ben varım abi, ben varım. Sen sorun etme, dövemezler.
Tabii tabii. Adamlar bana dayak manyağı yaptılar. Aa!
Bana da vurdu. İt bana da vurdu. Ben de iblis miyim? Ana vuramadım lan adama. Agalarım ben VS'de iğrencim. Hiç iyi değilim VS'de. Umut abi benden sonra başladı oyuna. Fakat yani oynayışı benden daha iyi olabilir. O derece diyorum bakın. <laughs> Boğazım gitti lan. Ben burada biraz uğraşsam mı abi bunlarda ya? Sen gelene kadar.
Bilmem, uğraşmak istiyorsan uğraşmayın.
Arkadaşlar normalde bende %1'lik bir klan vardı. Ama sabah gittim 15 spinim var diye gaza geldim. Spin attım. Ya yemin ediyorum var ya yani come on çıktı ya. İğrenç bir klan çıktı bana ya.
Ben de güzel bir tane klan var, ağla. Double jump atabiliyorum. Kolay.
Koça muydu?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Güzel bir tane var ama.
Koça olması lazım sendeki ya.
Neyse bari şu gözlük görevinden de bir 600 lira kaparsak Allah bereket versin. Zaten Sasuke bize para vermiyor.
Ah mis.
Paketten ödüyoruz hocam ya. Bu nedir ya?
Adam 20K var dedi az önce.
20 kam yok dedim.
Bekle, bek. Bak ben de iyi ki kayıttayım. Burayı nasıl kayda görüyorum, koyuyorum göreceksin sen.
Hadi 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 lan.
Heh, hadi bakayım.
O bende 40 tane daha eksik kanka. Birazcık daha gidip alayım bari. Hazır 20K daha var. Hadi lan.
Şimdi nane yedin Umut abi. <laughs> Ne?
Azıcık para attı bir şey bak.
Ben şunları öldüreyim de ruhlarını yiyeyim bari. Agalarım ay nefesi gelsin oyuna. Ya yemin ediyorum var ya, İngilizce öğreneceğim. Hybrid olup hybrid alacağım.
Güneş nefesi yok mu?
Yok, güneş nefesi yok abi daha.
Tamam işte daha ayda yok ki.
İşte ikisi de gelmesi gelse çok efsane olur. Ben
İşte onlar gelse zaten oyunun en güçlü şeyler olmaz mı?
aynen. Yani birçok kişi de onları alır muhtemelen. Ben Demon Fall'da abi güneş nefesini almıştım. O da bir Demon Slayer oyunu. Onda güneş çekmiş.
Oh.
Ne oldu ya?
Hadi hocam. Boynuzları tamamladık. Şimdi arkadaşlar ateş nefesini almaya gidelim buradaki elemana.
Bak şeyi resetle.
Burada.
Nefesini bir resetle de.
Ha, önce nefesimi resetleyelim. Tamam, okey.
Ay.
Şimdi arkadaşlar M'ye basıyoruz tam nefesi resetlemek için. Sonrasında buradaki M'ye bastık.
<laughs> Para kesesine basacaksın.
Hayır. Hayır. Ha tamam. Para kesesine bak arkadaşlar. Para kesesine bastıktan sonra arkadaşlar bunu kullan diyoruz. Ben de 3 tane olduğu için 3'ünü de kullanacağım arkadaşlar ve nefesi sıfırla diyeceğim. Öbürünü sıfırlarsak şu şeyimiz gidiyor. O yüzden nefesi sıfırlayın. Teşekkür ediyorum. Şimdi videoya devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben bu eşekten diyorum ki kardeşim diyorum bana diyorum para vermen lazım diyorum. Param yok çünkü.
Dur, kaç K? 15. 10 10 10 pardon. 10K para lazım şimdi. 1000.
Bunun için mi?
Evet.
Aynen. Bunun için 10K lazım. Bu arada ses nefesi için 15'te bunun için niye 10K? Bu daha güçlü değil mi?
Yani bilmiyorum. Yani ikisinin arasında kalırım ben, açık konuşayım. Agalarım yani bu nefesi almak için 10K para, 150 Demon Horn gerekiyor. Şimdi Umut abiye Umut abi.
Bizde zaten 150 tane var. 10K ver bakayım bana.
Ha, Umut abiye şöyle vurayım. Al. Aldı.
Bana üstüme atma ama ha. Etrafa at ki.
<laughs> Gözüksün verdi.
Allah'tan hani kendi sunucumuz var ha. Vallahi var ya yemin ederim olmasa adamlar çalacak gidecek he.
Harbiden ha. Ben kendi sunucumuzu aldım arkadaşlar. Umut abi de ekledi biraz üstüne. Kendi sunucumuzu aldık. Orada kasıyoruz.
Biraz mı kardeşim 60 lira mı çaldın lan?
35 abartma bak, hala kayıtlar duruyor. Canımı sıkma benim.
60 lira mı çaldı? Yalan söylüyor.
35.
60 lira mı çaldı? Yalan söylüyor.
200 ben koydum, 35'i sen koydun. Canımı sıkma bak benim. Abi gel, niye öyle?
65 çaldı.
Gel gel, nereye gidiyorsun? Gel bak. Gel göstereyim sana hızlıca gitmenin şeyini göstereyim gel.
Ha.
Ben de diyorum nereye gidiyor?
Buradan ölüyorsun, öbür köye gidiyorsun değil mi?
Yok ya gel. Şuraya geliyorsun abi. Village 2. Village 2'yi açıp oraya gidiyorsun.
Ha. Öyle mi diyorsun kanka?
Evet.
Sor bakayım kimde Village 2 yok?
Sen de. Hadi aç gel. Aç gel, bekliyorum seni, aç.
Hiç sormuyor abi param var mı demiyor.
Var, canımı sıkma benim, var.
<laughs>
Allah Allah. Gel bak, buradayım buradayım, gel.
Ya abi nefesim olmayınca çok yavaş geliyor ya. Bu nedir ya?
Ben de yapayım bari. Boş boş durmakta. Ana ben yapamıyorum iblis olunca.
Hocam yanlış anlamayın ama bunu nereye çekeceğiz?
İşaret gösteriyor sana. Altta kırmızı bir yer var. Oraya götüreceğim.
Haha, seni yeniyorum. Ha ha ha. <laughs> Gaza gel.
Oğlum ben senden daha hızlıyım biliyorsun değil mi?
Gaza geldim lan.
Ben senden düşük level olmama rağmen bile daha hızlıyım biliyorsun değil mi?
Aynen. Hem klanın çok iyi, hem de şey nefes tekniğin gelişmiş.
Eski
Harbiden arkadaş.
Hadi. Hadi. İşte bu es kolaydı. Hadi gidelim şimdi yine aynı adama.
Vops diye. Akaza'nın yerine geldik bu arada.
Bu arada arkadaşlar bütün bossları teker teker keseceğiz. Sonrasında zaten videoyu bitiririz inşallah.
Aynen.
Teşekkürler. Sasuke de anam yanlış adama geldi.
Yazık kafana.
Sasuke de arkadaşlar bize bir 10K para atar bir daha inşallah.
Atmam arkadaşlar, içiniz rahat olsun.
Evde bayram temizliği var bayram günü. Bayramdan önceki gün yok ama. Benim evim böyle saçmalıklar var.
Bak. Videoya girmeden önce sabah uyandım saat 8 civarı falan. Kastım 60k para kastım abi. Videoya girdim 30k kaldı.
Ne güzel işte kardeşim, harcayacaksan böyle arkadaşlarına paylaşacaksın. Paylaşmak güzeldir.
Village 2'desin değil mi gene?
Çok yanlış yere gelmişiz. <laughs> Hocam çok yanlış yere gelmişiz ya.
Vops Trainer'a gitmen lazımdı senin sanırım.
Herhalde hocam. Neyse ben buradan şimdi.
Bir dakika.
Ne oluyor oğlum sizin evde?
Baskın yedi. <laughs>
Hocam kötüye bir şey olmaz diyorlar. Doğru mudur?
Değil. Oluyor vallahi oluyor.
Niye sen kötü müsün?
Hı hı. Arada ibneliğim tutuyor ya abi, onu diyorum.
Ama ne bileyim, ben tabii vallahi hani sinir krizi geçirmek geçirmemek arasında ikiye ayrılıyorum. Ben çözemedim.
Niye? Ne oldu?
Bizim evdekiler kanka ben çözemedim bir şekilde. Hani bak ben yemek bile yemedim adam gibi anasını satayım. Gittim iki tane haşlama yumurta yedim. Başka bir şey yapmadım adam gibi. Adamlar şimdi evi süpürüyor. Ne var, yıllık mı süpürüyorsunuz? Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Ne zaman önemli bir işe başlasam böyle oluyor harbiden ha.
Arkadaşlar bir yerde ünlü bir YouTuber olursam var ya, yemin kendi evimi tutacağım. Evde hiç süpürmeyeceğim. Bak size bak böyle bir olanak sunuyorum. Teşekkürler.
Ben de ben de ben de. Evde anca yan gel Osman yatacağım, yemin ediyorum bak. Ben şimdi şeyi bekleyeceğim. Umut abiyi bekleyeceğim. Burada beklemem gerekiyor çünkü bir kesme yerine gideceğiz bu yaptığı görevden sonra.
Hocam bu arada bitti sayılır ha.
Lan. Burada bizim keseceğimiz adam başka, Rengoku'yu kesmeyeceğiz biz.
Oha. Niye Rengoku'yu kesmiyoruz ya? Rengoku güzeldi.
Burada başka bir adamı keseceğiz. Rengoku'yu kesip yeteneğini açacağız 64 seviyedeki. Ay.
Oho.
Umut abiye sanırım, Umut abi öğretmem gerekiyor bu işleri arkadaşlar.
Dur geliyorum ya.
Hocam ben o kadar metre yürümek istemiyorum ya.
Ya 900 metre yürüyeceksin, gözünü seveyim, sanki 1000-2000 metre yürüyeceksin ya. Hayret bir şey arkadaş ya.
Hocam ayaklarım bak. Aa 1000 yazıyor burada, ne oldu?
Ha, senin hata.
Hocam ne uzak yolmuş ya. Bitmiyor da ya. Yürü yürü. Neyse bu arada arkadaşlar ben kılıcımı değiştireyim. Bir tane ateş kılıcı çıkartmıştım. Onu kullanayım
Aynen aynen. Ateş nefesine ateş kılıcı güzel gider.
ben. O yüzden aldık ya.
<laughs> Yo, Mugen trenini kolay bitirebilmek için almıştık.
Şimdi ateş kılıcı neredeydi?
Haydi buyurun cenaze namazına.
Buradaydı.
Hiçbir şey hatırlamıyoruz.
Of. La kapı nerede? La yol nerede?
Bak ben adamın canını yarıya indirdim hadi.
Yol nerede oğlum? Yol nerede?
Nasıl yol nerede ya?
Hocam bu ne ya? 500 metre ne anasını satayım ya. Yürü yürü bitmiyor.
Sen 500 metreye gelene kadar ben bu adamı keserim.
Hayır. Ya abi buzda da kaymıyorsun ki. Bu ne saçmalık ya.
Vur iki tane üç tane de ben.
<laughs> Yardım edin. Ez kolaydı.
Kaç hemen kaç değil mi? Kaç anasını satayım.
Ben bunu keserim.
Normal değil mi? 3000 candan kaç cana getirdim.
Ben bunu keserim. Rahatlıkla keserim. Ez kolaydı. Ah be bana çıkmamış.
Ama aldın nefesi.
Aldın mı?
Hı hı.
Oha! Gel buraya bakayım. Gel gel buraya gel be. Şuradaki elemanı da keselim hazır buradayken.
Görevini alsak daha iyi olmaz mı? Görevi alıp kessek.
Bunun mu?
Hı hı.
Bunun görevi açılmıyor ki.
Sen açılır artık. 90 seviyesin ya.
Açılmıyor. 3 nokta verdi.
Abi devama basman gerekiyor. Abi ya.
Hocam devam diye bir kelime çıkmıyor. Ne yapayım? Tövbe estağfurullah.
Tıkla rastgele tıkla o siyah yere.
Vermiyor, vermiyor abicim vermiyor. 105 seviye yazıyor. Allah'ın eşeği.
Ne var yani yanlış hatırlıyorsam.
Çocuk eşek ya. Ben diyorum inanmıyorsun. Arkadaşlar şimdi Z özelliğimize bakalım zamanı geldi mi? Çok kötü bir şeymiş bu ya. Keşke Rengoku olsaydı.
Agam help me.
Al hocam. Kessene lan. Ya ne yapayım ben?
Abi benim stamina bitmiş, yeni fark ettim.
Al. Al pas attım al. Kes onu. Ay senin staminana da.
Kesebilecek durumda değilim.
Al. O adam bu çok güzel vuruyor lan.
Allah cezanı ver.
26 az bir hasar değil ha.
Tabii cooldown'ları birazcık uzun sürüyor ama neyse idare edeceğiz artık. Aa!
Güçlü ama.
Kanka boss'u itersen oraya ben vuramam boss'u. Bu boss'un özelliği bizim Yusuf'un özelliği lan.
Aynen.
Ne gıcık bir özellikmiş.
Yusuf kullanmayı bilmiyordu onu.
Hocam hafif bir dayak yiyor olabilirim ama.
Canım çok gitmemiştir de.
Tut hocam, pas attım. Kanka benim Z özelliğim yakın özelliği değil mi? Herhalde öyle bir şey.
Evet.
Aa gelme.
Salaydın da vuraydı bir tane ya bana.
Bam. Al.
İbneliğine mi salmadın abi?
Hocam ben çok vurmuşum la.
Bir dakika babaanne.
Sasuke de vurmuyor ya. Sasuke'nin babaannesi de Sasuke'yi salmıyor hocam. Aa, aa.
Abi seni döverim. Bir şey çıkmadı. Bekle geliyor. Çıktı. Umut abi sövüyor şu an, yemin ediyorum.
Onu bana niye salmıyor?
<laughs> İbneliğine abi.
O zaten sende vardı.
Doğru, ben sana vereyim. Benim sana vereceğim birçok şey var abi. Hepsini vereceğim sana. 105 tane eşya var. 15-20 tanesini sana gelecek zaten.
105'ten 15-20 tanesini ne kadar düşürdün hocam ya? Azıcık daha yüksek.
Bir 100 seviye olsan da huba girelim inşallah. Ben de bir sürü...
Hangisine gidiyorsun? Sese mi gidiyorsun? Bitti mi?
Bitti.
Gel bari videoyu bitirelim.
Aynen, videoyu bitirelim. Şöyle dışarı çıkalım da karanlık yerde olmasın, aydınlık yerde olsun, gel.
Arkadaşlar bu videoluk buraya kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok tatlı gözüküyorum lan burada bu arada. Aa, baksana saçların rengine vesaire. Roblox'cuyum aga. Ben Minecraft oynamıyorum. Es kolaydı. Bir şey değil mi hani Roblox'ta bir oyun var, o da Roblox derler ya işte. Abi bu arada çok doğru söylermiş hocam. Bir de hani what the fuck is going on bro?
Arkadaşlar. Konuşamadık.
Bir şey diyeyim mi? Karakterin özellikleri vesaire. Hatta oyunun bile şekli şemali mükemmel ya. Ben cidden çok sevdim. Hadi görüşürüz.
Yani arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Umut abiye bugün ateş nefesini aldık. Biraz da kastık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki oyunla ilgili bir probleminiz olursa bana yazabilirsiniz. İşte olduğum için çok fazla mesajlara bakamıyordum. Artık akşamları erken geliyorum biraz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hatta ben yardımcı olamazsam Umut abiye söylersiniz. O yardım etmeye çalışır. Onda da var çünkü private server. Benim hesabıma girer, size yardım eder arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.